Yıl 1969'dur. Savaşın sonlarına doğru bir Amerikan timi Kuzey Vietnam güçlerine karşı bir köyü koruma emri alır. Er Devereaux şiddetli yağmur altında ekip arkadaşlarını aramaya çıkar. Ancak onları ve kulakları kopmuş bir grup köylüyü ölü bulur. Rahatsızlık içinde bir barakaya girer ve çavuş Scott'ın delirip herkesi öldürdüğünü keşfeder. Scott kolye olarak bir dizi kesik kulak takıyor ve ayrıca iki genci rehin tutuyordur. Devereaux savaşın bittiğini söyleyerek Scott'ı ikna etmeye çalışır. Ancak Scott öfkelenir ve çocuğu vurur. Sonra Devereaux'a sadakatini kanıtlamak için kızı vurmasını emreder. Devereaux bunu reddeder. Scott öldürme işini kendisi yapmak için harekete geçtiğinde Devereaux onu durdurur. Sonra kızın kaçmasına yardım etmek için onunla birlikte koşmaya başlar. Ancak Scott Devereaux'u vurarak düşürür. Ardından kıza bir el bombası atarak onu öldürür. Sinirlenen Devereaux, Scott'la dövüşmeye karar verir ancak sonunda aynı anda birbirlerini vururlar ve ölürler. Ertesi sabah Amerika Birleşik Devletleri Özel Kuvvetleri gelir. Komuta subayı adamlarına cesetleri buza koymalarını ve gerçekte ne olduğunu kimseye anlatmamalarını emreder. Yıllar sonra 1992'de Nevada'daki Hoover Barajı çok sayıda insanı öldürmüş olan teröristler tarafından ele geçirilir. Çok sayıda sivilin cesedi yola saçılmış durumdadır. Olaya müdahale etmeye çalışan polis memurları da polis arabalarının yanında ölmüştür. Rehin alınan sivillerin sayısı artıyor ve teröristler taleplerinde ısrar etmeye devam ediyordur. Çok geçmeden polise artık müdahale etmeleri söylenir çünkü ordu seçkin bir terörle mücadele birimi olan evrensel askerleri göndermektedir. Bu askerler arasında şu anda GR-44 ve GR-13 olarak adlandırılan Devereaux ve Scott da bulunmaktadır. Önceki yaşamlarına dair hiçbir anıları olmadan yeniden canlandırılmışlardır ve robot gibidirler. Hiçbir duygu göstermeden her zaman emirlere uyarlar. Yakınlarda toplanan meraklı bir kalabalık vardır. TV habercisi Veronica haber yapmaya gelir ancak yine geç kaldığı için kovulur. Evrensel askerler suya atlar ve fark edilmeden içeri sızmak için baraja tırmanmaya başlar. Devereaux ve Scott nöbet tutan birkaç teröristi vurur. Ardından teröristlerin öldüklerini gizlemek için iletişim cihazlarını kendi teknisyenlerine bağlayarak bir kayıt döngüsü oynatırlar. Gördükleri her muhafızı devirerek içeri girmeye devam ederler. Ancak biri terörist liderleri bulduğunda hemen vurulur. Ne var ki vurulmasına rağmen aniden hareket eder ve sanki kurşunlar işlemiyormuş gibi karşılık vermeye başlar. Devereaux ve Scott kısa bir süre sonra teröristlerin işini bitirmeye gelirler. Devereaux rehineleri gördüğünde Vietnam'da olanları hatırlamaya başlar. Arkasını döndüğünde Scott'a bakar ve onun bir trajediden sorumlu olduğunu hatırlar. Bu dikkat dağınıklığı donup kalmasını ve kontrol ekibinden gelen telsiz komutlarını görmezden gelmesine neden olur. Dışarıda Evrensel Askerler Projesi'nden sorumlu Albay Perry basına bir sürü belirsiz cevap verir.
Bu durum Veronica'nın merakını uyandırır ve işini geri almak için onu takip etmeye karar verir. Daha sonra komuta merkezinde askerlerin gelişmiş iyileşme yeteneklerine ve üstün güce sahip oldukları ancak aynı zamanda aşırı ısınma ve kapanma eğiliminde oldukları ortaya çıkar. Bu nedenle zihinlerini kontrol altında tutmak ve eski anılarını bastırmak için onlara sinirsel bir serum veriliyordur. Teknisyen ekibi Devereaux'un neden donduğunu anlamaya çalışmaktadır. Sorduklarında Vietnam'da olanları anlatmaya başlar ve sözleri Scott tarafından duyulur. Teknisyenler Scott ve Devereaux'un daha fazla analiz edilene kadar ekipten çıkarılmasını daha iyi olacağını belirtir. Ancak Perry bunun sadece anlık bir hafıza kaybı olduğunu, serumla bu anıları tekrar silmeleri gerektiğini söyler. Komuta merkezinin önünde Veronica, kameramanın itirazını duymazdan gelerek araştırma yapmak için arabadan ayrılır. Bir kamerayla üsse gizlice girmeye çalışır ve rastgele bir kutuyu açtığında yaralı bir askerin cesediyle karşılaşınca şok olur. İlk başta ölmüş gibi göründüğü için Veronica fotoğraf çekmeye başlar ancak ceset aniden uyanır ve Veronica'yı korkutarak yanlışlıkla bir alarmı çalıştırmasına neden olur. Veronica hemen koşar ve kameramanıyla birlikte arabaya biner. Ancak peşinden askerler gönderilir ve araba kaza yapıp devrilir. Askerler ikiliyi arabadan çıkarıp emir beklerler. Perry kamerayı alıp üsse dönmelerini söylediğinde Scott onu duymazdan gelir. Aniden kameramanı vurur ve bu da Devereaux'un anılarını yeniden tetikler. Veronica'yı da öldürmesini engellemek için Scott'a vurur. Sonra da onu askeri arabalardan birine bindirip götürür. Scott onlara ateş eder ama Perry, Devereaux'a emir verene kadar arabada durmaz. İletişim cihazlarında Perry'nin sesinin olması Devereaux'u asker moduna geri döndürür. Veronica kulaklığı çıkardığında Devereaux tekrar net düşünebilir hale gelir. Böylece birlikte kaçarlar. Scott, Devereaux'a Vietnam'daki gibi hain der. Yani onun da anıları geri gelmiştir. Scott içeri geri getirildiğinde teknisyenler projeyi iptal etmek istediklerini, çünkü bir asker masum bir adamı vurduysa işlerin yolunda gitmediğinin açık olduğunu söylerler. Perry bunu yapmalarını yasaklar ve Pentagon projenin gerçek doğasını öğrenirse hapse gireceklerini açıklar. Sonra Veronica ve Devereaux'un gerçeği açıklamalarını engelleyeceklerini söyler ve ekip kamyonetiyle oradan ayrılır. Arabayla uzaklaşırken Veronica, Devereaux'un kendisine neden yardım ettiğini merak eder. Devereaux devrinin bittiğini, artık eve gitmek istediğini söyler. Veronica bir kurşun yarası olduğunu fark eder. Devereaux yarayı araba çakmağıyla sterilize eder. Benzin bitince Devereaux arabayı benzin istasyonuna kadar iter. Ne yazık ki istasyonunda benzini bitmiştir ve ankesörlü telefonları çalışmamaktadır. Bu yüzden ikili geceyi geçirmek için bir motelde oda kiralamaya karar verir. Bu sırada özel askerler bölgeye gelir ve Scott telefon hatlarını vurarak düşürür. Veronica odada televizyonu açar ve kameramanının öldürülmesinin suçunun kendisine atıldığını görerek şok olur. O da telefonu kullanmayı dener ama o da çalışmıyordur. Devereaux ısınmaya başlamıştır. Bu yüzden kıyafetlerini çıkarır ve klimanın önünde durur.
Veronica odadan çıkmaya çalıştığında Devereaux onu takip eder ancak fenalaşıp yere düşer. Veronica onun yandığını fark eder ve onu küvete götürüp buzla doldurur. Bu Devereaux'un yaralarının iyileşmesini sağlar. Çılgına dönen Veronica resepsiyona gider ancak buradaki telefonun da çalışmadığını fark eder. Bu yüzden odasına geri dönmeye karar verir. Devereaux kendini daha iyi hissetmekte ve televizyon seyretmektedir. Bu sırada nihayet savaşın bittiğini ve aradan onlarca yıl geçtiğini anlar. O anda evrensel askerler ateş açar ancak Devereaux Veronica'yı tam zamanında yere iter. Sonra duvarlara çarparak odadan odaya koşmaya ve diğer tüm motel müşterilerini korkutmaya başlar. Veronica onu takip eder ve yakında yakalanacağını söyler. Bunun üzerine Devereaux bir plan yapar. Özel birim içeri girdiğinde ikiliyi bulamaz ve onları kaybettiklerini düşünerek çıkar. Aslında iki siville birlikte bir yatakta saklanmışlardır. İkili kaçmak için çiftin araba anahtarlarını alır. Özel birim arabanın gittiğini görür ve ateş açar. Ancak Devereaux kaçmayı başarır. Ertesi gün yolda Veronica bir sürü soru sormaya başlar. Devereaux hiçbir şey hatırlamadığı için sinirlenir ve sakinleşmek için arabayı durdurmak zorunda kalır. Devereaux kendisine ne olduğunu öğrenmek istediğine karar verdikten sonra ikili yola devam eder ve başka bir benzin istasyonuna varır. Devereaux dükkan sahibini dışarıda bekletir. Veronica'yı dükkana sürükler ve kendi kıyafetlerini çıkarır. Veronica'dan vücudunda bir izleme cihazı olup olmadığını kontrol etmesini ister. Veronica bunu oldukça utanarak yapar. Dükkan sahibi onları duyar ve uygunsuz bir şey yaptıklarını düşünür. Sonunda Veronica Devereaux'un bacağındaki cihazı bulur ama ona zarar vermek istemez. Bu yüzden Devereaux bir bıçakla kendi işini kendi görür. Veronica cihazı çıkarmak için iğrene iğrene parmaklarını yaraya sokar. Birkaç dakika sonra özel birlik benzin istasyonuna gelir ve ateş açarak kapıyı kırar. Bu aslında Devereaux'un kurduğu bir tuzaktır. İzleme cihazına petrol döküp oraya bırakmıştır. Üzerine ateş açılması binanın patlamasına neden olur. Teknisyenler askerlerine zarar veren alevleri söndürmek için koşarken Devereaux, Veronica ve benzin istasyonu sahibinin bagajda saklandığını görürüz. İkili arabaya geri dönüp kaçmadan önce kamyona gizlice girme ve bir sürü dosya çalma fırsatını değerlendirir. Ne var ki aniden arka koltukta Scott belirir ve Devereaux'u öldürmeye çalışır. Araba kontrolünü kaybederek kaza yapar ve çarpmanın etkisiyle Scott pencereden dışarı fırlar. Devereaux emniyet kemeri kullanma konusunda inatçı davrandığı için Veronica ve kendisi iyi durumdadır ve hızla uzaklaşırlar. Perry görevin bittiğine karar verir ve herkese kamyona binip gitmelerini söyler. Ancak Scott onun adını hatırladığını açıklar ve aniden Perry'i vurur. Daha sonra teknisyenlerin askerleri iyileştirdiği kamyonun içine girer ve onlara Perry'nin kulaklarını hediye eder. Görevin bitmediğini ve artık patronun kendisi olduğunu duyurur. Bir teknisyen onu durdurmaya çalıştığında hemen onu öldürür. Artık diğerlerinin Scott'ın emirlerini uygulamaktan başka seçeneği yoktur. Teknisyenler diğer askerleri iyileştirmek için çalışırken Scott daha da güçlü olmak için kendisine kas geliştiriciler enjekte etmeye başlar. Ayrıca yeni bir kulak koleksiyonu yapar. Vücudu ısınmaya başladığında teknisyenler ona soğutma odasına girmesini söyler ve onu bayıltmak için serumu 4 katına çıkarırlar.
Bir teknisyen planlarının işe yarayıp yaramadığını kontrol etmek için odaya girdiğinde Scott uyanır ve teknisyeni kendi kendine iğne yaptırmaya zorlayarak öldürür. Bu arada Devereaux ve Veronica bir şeyler atıştırmak ve dosyalara bakmak için bir lokantada dururlar. Devereaux ne yapacağını bilemez. Veronica dosyalardaki bir isimle ilgili telefon görüşmesi yapmak için masadan ayrılmadan önce ona yemek söyler. Devereaux diğer insanların hareketlerini taklit ederek yemek yemeye başlar ve yemek o kadar hoşuna gider ki daha fazlasını ister. Devereaux yemeğe devam ettiği için garson bir sürü tabak getirir. Ancak garson ona nasıl ödeme yapacağını sorduğunda verecek cevabı yoktur. Lokanta sahibi gelir ve Devereaux'a yumruk atmaya çalışır. Devereaux ondan kolayca kaçar ve tek bir tekmeyle onu alt eder. Lokantadaki diğer adamlar da Devereaux'a vurmaya çalışır. Ancak Devereaux hepsini kolayca döver ve hatta birini pencereden uçurur. Bu Veronica tarafından görülür. Endişelenerek Devereaux'u kontrol etmeye gelir. Ancak onu bir kase patlamış mısırla rahat rahat otururken bulur. Gecenin ilerleyen saatlerinde Scott bir bara uğrar ve Devereaux'la Veronica hakkında bilgi ister. Bir adam kendisiyle dalga geçince onu döver ve herkesi korkutarak sorularını yanıtlamasını sağlar. Kamyonun içindeki son teknisyen bir askerin el bombasını aktif hale getirmesini sağlayarak aracı havaya uçurur. Scott pes etmez ve iki asker arkadaşını kurtarır. Sonra onları dondurucuya koymak için bir süpermarkete götürür ancak ölürler. Hayatta kalan son asker çiğ et çalıp yerken Scott sivillere bağırarak hepsine günlerini göstereceğini söyler. O anda bir grup muhafız ortaya çıkar ancak Scott onları saniyeler içinde öldürür. Sabahleyin Devereaux ve Veronica dosyalardaki bir ipucunu takip ederek Utah'taki bir gazi hastanesine gider. Burada programın yaratıcısı Doktor Gregor'la tanışırlar. Gregor'un yüzünü görmek bile Devereaux'un anılarını canlandırır. Gregor'un kendisini süper asker yaparken ameliyathanede görmüştür. Ama sadece bunu değil, anne babasıyla geçirdiği çocukluğunu da hatırlar. Gregor, Veronica'ya bilimsel araştırmasını anlattıktan sonra haberlerde Perry'nin öldüğünü ve bunun için Veronica'yı suçladıklarını duyarlar. Süpermarketin güvenlik kamerası görüntülerini de görürler. Gregor, Scott'ın hala Vietnam'da isyancılarla savaştığını düşündüğünü açıklar. Veronica bu olayı ifşa etmeleri gerektiğini söyler ancak Devereaux yorgundur ve sadece eve gitmek istemektedir. Bu yüzden Veronica'ya tek başına Los Angeles'a dönmesi için bir otobüs bileti verir. Veronica bileti alır ve otobüse binecekmiş gibi yapar. Ancak araç onsuz hareket eder. Devereaux hiçbir tepki veremeden ikili kendilerini polisler tarafından kuşatılmış bulurlar ve tutuklanırlar. Birkaç dakika sonra polis konvoyuyla götürülürken Scott kamyonla peşlerine takılır. Önce bir polis arabasına çarpıp yoldan çıkarır. Ardından ortağı ateş açarken otobüse çarpmaya başlar. Devereaux, Veronica'yı korumak için başını aşağı iterken askerler şoförü öldürür ve otobüs de yoldan çıkar. Scott kamyonla Otobüse çarpmaya devam ederken Devereaux bir koltuğu kırıp aldığı metal parçasıyla kelepçesinin kilidini açmaya çalışır. Scott aniden otobüsün içine bir el bombası atar ancak Veronica onu alıp dışarı fırlatır. Böylece bomba dışarıda patlar. Gönderdiği ikinci el bombasına da aynı şeyi yapınca Scott patlamaların araca zarar vermesini sağlamak için bombaları otobüsün etrafına atmaya başlar. Devereaux sonunda şoför koltuğuna erişir ve direksiyona geçerek otobüsü tekrar rayına oturtur. Polisin silahını alır ve Veronica'yı otobüsten aşağı iter. Scott sonunda aracı düşürecek kadar sert vurur. Sonra onu uçurumun kenarına doğru itmeye başlar ancak Devereaux pencereden dışarı tırmanır ve atlamadan önce Scott'ın son ortağını vurur. Her iki araç da düşer ve yere çakılıp patlar. Konvoydaki diğer polis geldiğinde Veronica onu yere serer ve ikili kaçmak için arabasını alır. Bir süre sonra Devereaux'un Louisiana'daki aile evine varırlar. Devereaux ailesiyle kavuşur ve Veronica sonunda olayı ortaya çıkarmak için bir televizyon kanalıyla bağlantı kurar. Akşam olduğunda adını temizleyecek gazetecilerle buluşmak üzere evden ayrılır. Ancak arabaya bindiğinde anahtarları kayıptır. Anahtarları hala hayatta olan Scott tarafından alınmıştır. Aniden evde elektrikler kesilir ve Devereaux dışarıda Scott'ın bağırdığını, Devereaux onunla savaşmak için dışarı çıkmazsa ailesini öldürmekle tehdit ettiğini duyar. Devereaux, Veronica'yı da rehin tutan Scott'la buluşmaya gelmeden önce babasının av silahını alır. İki asker arasında bir kavga başlar. Ancak Scott o kadar çok güçlendirici almıştır ki Devereaux ona zarar veremez. Devereaux'un zayıflığıyla alay ederken bir iğne daha yapar ve Devereaux'u tekrar dövmeye başlar. Önce kafasını polis arabasına vurur, sonra onu Veronica'nın önüne sürükler. Sonunda onu vurmaya kalkışır ancak silahta mermi kalmadığını fark eder. Veronica bu fırsatı kaçmak için kullanır. Scott da Vietnam'da olduğu gibi onu öldürmek için üzerine bir el bombası atar. Öfkelenen Devereaux Scott'a tekrar saldırmaya çalışır. Ancak Scott hala ondan daha güçlüdür ve onu ahıra atar. Devereaux pes etmez. Mücadele sırasında Scott yanlışlıkla bir güçlendirici iğne düşürür. Devereaux hemen iğneyi kapar ve kendine enjekte eder. Artık güçleri eşleşmiştir. Ahırda bulabildikleri herhangi bir nesneyle birbirlerine vurmaya başlarlar. Scott'ın yüzüne defalarca vurduktan sonra onu duvara doğru tekmeleyerek dışarı gönderir ve tekmesiyle bir biçer döverin sivri uçlarına doğru iter. Daha sonra kazandığını teyit etmek için yaklaştığında Scott onu indirmeye çalışır. Ancak Devereaux onun bileğini kırar ve makineyi çalıştırarak sonunda onu tamamen öldürür. Devereaux ailesinin iyi olduğundan emin olduktan sonra Veronica'nın cesedini kontrol etmeye gider. Fakat onun hala hayatta olduğunu fark eder ve kucaklaşırlar.